Abdurrahman bin Udeys. Abdurrahman bin Udeys bin Amr el-Belevi, Hudeybiye sulhunda Beyatür Rıdvan'a iştirak eden sahabilerdendir. Resulullah'ın vefatından sonra Mısır'ın fethine katıldı ve oraya yerleşti. Hz. Osman'ı azletmek için Mısır'dan Medine'ye doğru yola çıkan 4 askeri birlikten birinin kumandanıydı. Bu ayaklanmayı haber alan Halife Hz. Osman, aralarında Hz. Ali ve Muhammed bin Mesleme'nin de bulunduğu 30 veya 50 kişilik bir heyeti asileri yatıştırmak üzere Mısırlılara gönderdi. Heyet, beğenilmeyen bazı uygulamaların düzeltileceğine dair halife adına söz vererek orduyu geri dönmeye razı etti. Ancak Büveyt mevkiine geldikleri zaman halifenin kölesini Mısır valisine hitaben yazılmış bir mektupla yakaladılar. Mektupta Abdurrahman bin Udeys ve arkadaşlarına Mısır'a döndüklerinde yüzer değnek vurulması, saç ve sakallarının kesilmesi ve yeni bir emre kadar uzun süre hapsedilmeleri emrediliyordu. Bunun üzerine ordu geri döndü ve Medine'ye vardı. Orada bizzat Hazreti Osman'la durumu müzakere ettiler. Halife her ne kadar mektuptan haberdar olmadığını söylediyse de Abdurrahman ve arkadaşları inanmadılar. Diğer yerlerden gelen asilerle birlikte halifeyi 49 gün kadar muhasara altında tuttular, sonunda da şehit ettiler. Abdurrahman bin Udeys, Hazreti Osman radıyallahu anh'in şehit edilmesinden sonra Mısır'a dönerken diğer isyancı arkadaşlarıyla birlikte Muaviye'nin adamları tarafından yakalanıp Filistin'de hapsedildi. İsyancılar bir ara hapishaneden kaçmayı başardılarsa da Filistin valisinin elinden kurtulamadılar. Abdurrahman bin Udeys kendisini yakalayan kişiye "Yazıklar olsun sana! Allah'tan kork ve kanıma girme. Ben ağaç altında Resulullah'a biat etmiş bir sahabiyim" dediyse de bu sözler adama hiç tesir etmedi ve "El-Halil Dağı'nda çok ağaç var" diyerek Abdurrahman'ı öldürdü. Kendisinden Mısır'da bulunan tabilerden Ebu'l Hüseyin el-Hacri, Abdurrahman bin Şimase ve Ebu Sevr en-Nehemi rivayet ettiler. Harmele İbni Vehb'in hadisinde der ki, bize İbni Vehb, Amr bin Yezid bin Ebu Habib, İbni Şimase bir adam Abdurrahman bin Udeys'in şöyle dediğini rivayet etti. Resulullah'ın şöyle buyurduğunu duydum. Bir takım insanlar zuhur edecek. Dinden okun yaydan çıktığı gibi çıkacaklar. Lübnan ve El-Halil dağlarında çarpışacaklar. Ardından bin Leyya bunu Yezid bin Ebu Hebib'den rivayet etti.
Begavi de Osman bin Salih İbni Lehiya'dan tahric edip sonunda şunu ekledi. Fitne baş gösterdiğinde İbni Udeys, Muaviye'nin rehin hususunda yol vermediği kimselerdendi. Onu Filistin'de hapsetti. Sonra onlar hapisten kaçtılar. Bir süvari İbni Udeys'e yetişip öldürmek istediğinde İbni Udeys ona şöyle dedi: Yazık sana, benim kanımı akıtmada Allah'tan kork. Çünkü ben ağacın altında Resulullah'a biat edenlerdenim. Adam da ona, El Halil Dağı'nda o kadar çok ağaç var ki dedi ve onu öldürdü. İbn Yunus der ki, Abdurrahman bin Udeys'in öldürülüşü Hicri 36, miladi 656-57 yıllarına tevafuk etmiştir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.